Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa takipçimiz bir hediye göndermişti. Bu şekilde videosunu da çekmiştik. Bu sefer de Zehra arkadaşımız gönderdi. Evet arkadaşlar, bu arada üstünde sevgili arkadaşım Melina'ya diyor. Burada da Zehra'ya diyor. Zehra'ya bir kalp gönderelim. Şu şekilde. Evet, Zehra'ya kalp gönderiyoruz. Ve devam ediyoruz. Bu şekilde çok tatlı burada bir tane emoji var arkadaşlar. Aynı zamanda seni seviyorum. Hediyeler biraz o, biraz az oldu ama e, olsun demiş arkadaşlar. Sizin düşünmeniz yeter. Sizin göndermeniz yeter arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar hiç önemli değil. Az ya da çok olsun. Gerçekten sizin göndermeniz yeter. Ee, Zehra ve Nisa arkadaşımız gibi. Evet arkadaşlar, içine geçtiğimizde böyle bir şey var. Bu bir zarf. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle çok gerçekten teşekkür ederiz. Zarflı ilk defa aldık. Aa, kartlar. Arkadaşlar çok güzel. Ve ee, bil bakalım zarfın dışına bakmadan kaç tane mavi kalp, kaç tane pembe kalp olduğunu tahmin et demiş. Ve başarılarının devamını dilerim Belinay. Umarım daha iyi yerlere gelirsin. elli abonen kutlu olsun. Seviliyorsun. Aynı zamanda arkadaşlar buradaki nokta siz okumuşsunuzdur. Bunlarla oyun oynanıyor ya, bunu demek istemiş Zehra takipçimiz. Zehra'ya ilk hediyemiz için çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, ee, hemen ikinci hediyemize geçelim. Bu şekilde arkadaşlar çok tatlı bir tane yumuş yumuş bir tane hediyemiz var. Gözlükleri de havalı ama bu şekilde. Gerçekten şu an çok mük gidiyoruz. Arkadaşlar son hediyemiz. Aa, dondurma şeklinde küçük bir maket. Şurası açılıyor mu bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde de açılıyor. Gerçekten şöyle küçük maketleri ben çok seviyorum. Nisa takipçimiz de buna benzer şeyler vermişti. Sana çok teşekkür ediyoruz Zehra. Arkadaşlar gerçekten hediyeler çok güzel. Evet arkadaşlar, Zehra'nın hediyeleri bu kadardı ve gerçekten ben çok beğendim açıkçası. Nisa ve Zehra'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım kalbi tamamlıyorlardır arkadaşlar. Ve bundan sonra böyle hediyeler gelmeye devam ederse kesinlikle ben de çekmeye devam edeceğim. Şu ana kadar Nisa ve Zehra gönderdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. İkinize de öpücük gönderiyorum. Ama bugün Zehra gönderdiği için gerçekten içine çok güzel şeyler koymuş. Ee, gerçekten Zehra'ya da çok teşekkür ediyorum aynı zamanda. Bu videoyu izliyorsa lütfen yorumlar açık olursa yoruma da bildirsin. Eğer bundan sonra böyle hediyeler olursa ve yaparsanız arkadaşlar, ben de görürsem gerçekten bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Zaten sizin izninizle. Evet arkadaşlar, Zehra gerçekten bizi çok mutlu ettin. Zehra'ya çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.